Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla ve bu sefer yeni bir kanalla karşınızdayız.
Bir veda ile karşınızda. <laughs>
Yapma, heyecanlandırma. Veda değil, Carviser olduğu yerde duruyor ama şu an için biraz biraz duruyor gibi gözüküyor.
Duruyor. <laughs> Gerçekten durmak durumunda kaldı.
Çünkü yapacak bir şey yok. Yani biz evden dışarı çıkmıyoruz. Kendi arabamıza bile binmiyoruz. Kaldı ki yeni modelleri test edelim, sizlerle paylaşalım. Ama eminiz o günlerde gelecek. Eski mutlu otomobilli günlerimize döneceğiz. Dediğim gibi merak etmeyin, Carviser devam ediyor. Yani benim tek başıma testlerim de olacak. Ebru ile birlikte karı koca otomobil incelemelerimiz de olacak. Onlara devam edeceğiz. Ama yeni kanal.
Evet, yeni bir kanal kurduk. Çünkü bizim paylaşmak istediklerimiz otomobilin fazlası, otomobil konusunun üstüne çıkıyor, <laughs> taşıyor içimizdeki e, paylaşma ve üretme isteği ve maalesef şu anda otomobillerle ilgili paylaşabileceğimiz şeyler zaten kısıtlı.
Arzu. Evet, o yüzden.
Ama e, daha fazla paylaşabilecek şeyimiz var.
Evet, o yüzden daha fazla detay bence vermeyelim. Ee,
Zaten yeni kanalımıza çektiğimiz videoda bayağı bir detaylı anlattık neden yeni bir kanal açtığımızı.
onları anlattık. Açıklamalar bölümündeki linkten veya işte şuralardaki e, info butonundan tıklayarak o videoya da gidebilirsiniz. Abone olursanız seviniriz. Bildirimlerinizi açarsanız seviniriz. Orada da güzel farklı içerikler olacak. Sen öyle bir burun büktün.
Yani otomobil konuşmayı bekliyorsanız değil, Fahir ve Ebru'yu daha fazla görmek istiyorsanız ve başka şeyler de bizimle paylaşmak istiyorsanız oraya gelmenizi rica edeceğim.
Doğru. Evet, yani özellikle beraber videolarımızı, vloglarımızı, ikili incelerimizi, incelemelerimizi sevenler, beğenenler.
Bizimle ortak bir dil konuştuğuna inananlar.
Evet.
Ee, aslında bu kanal sizin için, yani bizim için şu noktada hani çok büyüyelim ya da bizim koyduğumuz videolar çok izlensin değil kaygımız.
Gelsinler.
Zaten o zaman yani dört yüz on dört bin abonesi olan Carviser kanalında bir sekme olarak da bunu yapabilirdik. Biz kendimiz için de yeni bir şey yarattık. Sizlerle de daha farklı paylaşımları serbestçe yapabilmek istediğimiz için Ebru ve Fahir kanalında görüşmeyi diliyoruz gelmek isteyen herkesle.
Bekliyoruz, hadi gelin. Süper.